Zonguldak'ta midesinden ve bağırsaklarından 35 zeytin ve 28 hurma çekirdeği ile 5 adet taş çıkartılan 92 yaşındaki kadın sağlığına kavuştu.
92 yaşında bayan hasta. Hasta bize dış merkezden ileus dediğimiz bağırsak tıkanması şikayetiyle gönderildi. Hastayı biz kabul ettiğimizde yapılan tahlillerinde, tomografisinde midesinde ve ince bağırsak içinde yabancı cisimler tespit ettik. Yapılan tahlillerinde kan seviyeleri çok yüksekti, mikrobik değerleri çok yüksekti. Ondan dolayı bir de karın ağrısı olması sebebiyle ameliyata aldık hastamızı. Ameliyata aldığımızda ince bağırsakta çok fazla taş tespit ettik ve bağırsağı çürüttüğünü gördük. Hatta deldiğini gördük. Daha sonra bu ince bağırsak, bu çürüyen bağırsak kısımlarını çıkarttık. Bu taze çürümeyen kısımlarla da yeniden bağırsak yolu yaptık. Daha sonra midesini eksplorasyonda midesinde de taşlar tespit ettik. Bunları da çıkarttık. Yaklaşık 5,5-6 santim taşları midesinden boşalttık. Ve çok fazla sayıda gördüğümüzde hurma çekirdekleri ve zeytin çekirdekleri olduğunu gördük. Bunların hepsini midesinden ve ince bağırsakları içinden temizledik. Daha sonra hastamızın ameliyatına son verdik. Hastamızı 5 gün yoğun bakım takibinden sonra servise aldık. Servis takiplerinde şu an rejim dediğimiz sıvı gıdaya başladık. Rejim 2 dediğimiz sıvı gıdaya başladık.
Şerife teyzem, sen çekirdek yuttuğun için bu hasta oldun değil mi? Bize bir anlatsana, nasıl yuttun o çekirdekleri?
İşte ana yuttum, hiç zorlanmadım. Yuttum, zorlanmadım.
Neden yuttun peki? Şifalı diye mi?
Şifa da yutmadım. Zaten ne olacağını anlamadım. Aklım ermeden gitti vardı.
Sürekli yutuyor muydun sen bunları?
Oğlum.
Sürekli yutuyor muydun sürekli?
Anladım, anladım da. Yavrum. Ne bileyim ben. Ay oğlum ben şey bitmiş. Şu kadarcık götürür misin? Tamam anne, akşama geldi. O götürüyor, ben yiyorum.
Ha, bu çekirdeklerin sana zarar geleceğini düşünmedin mi?
Ne bileyim ben. Düşünmedim.
He.
Onu hiç o zarar geldi aklım. Ama ben kaç sene diyorum onu.
Ha, işte kaç senedir yiyorsun değil mi?
Yemek yaşlanınca battı.
Artık bat.
Yaşlanınca battı.
Şimdi iyisin değil mi ameliyattan sonra?
Allah'a şükür.
Çıkardılar, çok sayıda çekirdek çıktı midenden, karnından.
Allah'a şükür. O da temizlendi. Şimdi biraz yürüyemiyorum.
Tamam. Bu bir daha çekirdek yiyecek misin böyle? Çekirdek yutacak mısın?
İnşallah.
Hayır. Bir daha böyle meyve çekirdeği yutacak mısın?
Yaman. Asla. Asla elimi sürmem.
Heh.
Elimi sürmem.
Peki insanlar böyle çekirdekleri çıkarsınlar değil mi? İnsanlara bir şey söylemek ister misin? Böyle çekirdek senin gibi yutanlara.
Ne bileyim, yemeyin derim. Ben ne oldum derim. Bir de siz olmam derim. Ben ne oldum bu yaşta?